Evet arkadaşlar, güncelleme notları gelmiş. Hemen bir başlayalım okumaya güncelleme notlarına. Merhaba ajanlar diyor. Ben C M Fragment. Bu şey bu arada, bu etkinlik sonrasında güncelleme notuna geçeceğiz. Bu sefer ters yapalım, hadi bakalım. <laughs> Bütün üniformalarda yüzde kırk indirim, gayet iyi. Ee, büyüme bonusu tamam, bunlar zaten normalde. Ranked Battle, Hellstorm gelecek. İlk Hellstorm kasın, sonra şeye geçersiniz. Zaten büyük ihtimalle e, Mephisto'yu malzemeyle kasarız seksen levele. O yüzden çok fark etmez yani. seksen level yetmişe kastıysanız problem yok. Öyle diyelim. Bu dediğim gibi gereksiz, her seferinde geliyor söylüyorum. Hani çok gerek yok gerçekten. Diyecek bir şey yok. Hani koleksiyon tokenine şeyseniz, çok ihtiyacım var diyorsanız alınabilecek bir şey. Onun hariç gerçekten değmez yani. Enerji bonus görevi güzel. Ne varmış? Kart küpü var falan. Küp güzel oluyor arkadaşlar. Yeni arkadaşlar için güzel oluyor. Yani buradaki en iyi ödül bu diyebilirim hatta. yedi gün giriş etkinliği varmış. Bu G P buradaki en iyi ödül yine diyebilirim. Çünkü G P güzel ya. G P iş yapıyor. Aa bak, bu sefer şey veriyormuş. Parça vermiyorlarmış. Gerçi çok bir şey değişmiyor galiba ya. Neyse. Ee, bakalım. Tamam, bunlar şey değil, çok tırt. Mephisto olarak baş düşman bonusu güzel. Bazen şey geliyor arkadaşlar, böyle çok gereksiz e, baş düşman kilitleri geliyor. Mesela Kang'de var böyle işte on level açmak için şey diyor. Neydi o? Vulture'la burayı beş defa geç diyor. Yani böyle salak salak <laughs> görevleri yüz elli kristale geçebiliyorsunuz. Zaten genelde sondaki üç görev böyle oluyor. Karakter görevi oluyor. Yani direkt onları geçebiliyorsunuz. Bazıları yapılabilir oluyor. Bazıları dediğim gibi böyle açarak geçilebiliyor. Hani yüz elli kristal çok pahalı değil yani bu dediğim sistem için. Ya da üç yüz müydü? Neyse, oyuncu bakarız, bir göz atarız, konuşuruz olmadı. Duruma göre. Artifact çıkarma indirmek ya, tamam yani. Ben yapmıyorum ama siz bilirsiniz. Bir altı yıldız artifact şey sandığı geliyormuş. Güzel, gayet iyi. Bu yeni turnuva galiba. Geçen güncellemelerde bahsetmişlerdi. Ne olduğunu tam anlamadım bunun. Ranking Tournament diyor. on altı tane işte ajan davet edilecekmiş. P V P olarak şey savaşa hazırlanacakmış. Biz de oy verecekmişiz. Ona göre ödüller alacakmışız. Katılanlara ödüller, oy verenlere ödüller verilecekmiş. Yani ödül güzel. C T P sandığı alacağım, alabileceğimiz güzel. Bu tokenlarla alabiliyormuşuz. Katılanlar da kristal alacak ama neye göre nasıl katılacak onu bilmiyorum.
Hani tam o kısım biraz soru işareti, gelince görmek lazım ya. Rastgele on altı kişi mi katılacak yoksa dediğim gibi hani ilk on altı mı katılacak yoksa onu tam kestiremedim. Bakalım ya, onu şey yapalım. Neyse şimdi bir güncelleme notlarına geçelim hemen. Patch details diye şöyle diyelim. Merhaba arkadaşlar. Bu patch'imiz işte Lord of Hell, yani şey cehennemin lordu ve Satan'ın oğlu. İşte şeytanın oğlu. Aslında aynen. Mephisto demiş işte Supernatural Powers, Hellstorm kategori dört almış. İkisi de ve ikisi de yeni üniforma almış. Hı hı falan. Downloading beş, dört, patch. Patch'i işte yine aynı her zaman gibi atacaklar. Bu arada patch'ler şey olmuyor. Sadece yükleme yapıyorsunuz. Bekleme süresi olmuyor. Bunu zaten <laughs> biliyorsunuzdur. Niye belirttim bilmiyorum ama. Yani bu sefer bekleme süresi yok. Sadece patch atılacak. Gece dört gibi falan. İşte iki yeni üniforma gelecek. Master of Hell, Hellstorm T V A. T V A ne alakası ne bilmiyorum. Belki bir yapım çıkacaktır bu ara. Neyse. Geçelim kostümlere. Mephisto. Gözleri bir tuhaf ya. Kostüm iki bin kristal. Yani zaten kategori üç olduğu için pahalı geleceğini söylemiştim yorumlarda bir arkadaşa. Sormuştu hani kaç kaça gelir diye. üç bin iki yüz elli, hani aşağı yukarı bu fiyata gelecek bundan sonra kategori üçler. Zaten bu fiyata geliyordu da hani iyice şey olsun, aklımızda kalsın diye. Zaten geriye çok kalmadı doğal kategori üç işte. Gore var. Kang var da onlara güncelleme bilmiyorum, yakın zamanda zor ya. Neyse bakalım neler değişmiş. Hı hı, Uniform Effect, zincir darbe hasarı güzel. Ek delme hasarı güzel. Süper armor falan filan. Süper villainlarda ateş hasarını yüzde otuz, ateş hasarını yüzde otuz arttırıyor. Remove all debuff zaten vardı. Tamam. Hı hı, Reflex Auto. Tamam. Büyük ihtimal arkadaşlar Strange'i yıkacak gibi ya. Silence Snare. Paralysis hani şey var yani. Kapan mapan var. Hellfire kullanıldığında Paralysis yine aynı şekilde. Galiba şey dönüştürme skill'i kullanıldığı zaman P V E normalde P V P gibi. Neyse. Çok duymaz gelirsek. Flame, Stun, Burn var. Başka ne var? Base güzel bir özellik sayılabilir. Efekt silinemez. Ha, ilginç. Güzel oynaması ilginç bir karakter olacak gibi. Gördüğüm kadarıyla. Hellfire skill'i hangisi bu arada ya?
iki. O zaman ilk iki ile başlayacağız herhalde şey yaparken. Hı hı. Hellfire bastığımızda V-Pad açılıyormuş. Bak mesela bu da değişik. Ignore targeting hedefine etkilenmiyormuş. Aktif buff kaldırıyor. Yani yine karma bir karakter olacak bu anladığım kadarıyla. Hem P V E hem P V P şeklinde. Ama bana içimden bir ses diyor ki P V, P V E'de daha başarılı olacak diyor. Bakalım güncellemeden sonra göreceğiz onu. V-Pad olayı güzel olmuş. Ama Hellfire kullandığımız zaman açılıyor. Yani şey, ikiyi, ilk ikiyi basacağız, ondan sonra açılacak anladığım kadarıyla. Bu şekilde böyle skill'i güzel duruyor. Oyun içi bir deneyelim görelim. T V A kostüm gelmiş Hellstorm'a. Hellstorm'a neler gelmiş bakalım. Hellstorm'a ilgili şeyler gelmesi güzel bu arada arkadaşlar. Çünkü işlevsiz bir karakterde. Şimdi artık işlevli olacak. Hani seviyorum böyle işlevsiz karakter geldiği zaman işlevliye dönüştüğünde hani iyi oluyor benim için. Çünkü şey de var. Ne denir ona? Katman gölge diyarda da hani birazcık iş yapabiliyorlar. Ya çok kötü olsa bile karakter en kötü gölge diyarda kullanıyorsun. O yüzden kötü karaktere kostüm gelmesi her zaman iyi yani ya benim için. Chain hit demiş demiş, dodge rate demiş. Yani bu şekilde. <laughs> Çok hızlı geçiş yaptım hissettim bir anda. Neyse devam edelim. Flame demiş. Flame'e şey bağışıklığı olacakmış. Ateş hasarına. Ateş hasarını arttıracakmış. Güzel. Burn demiş. Hı hı. Burn Snare. Burn Stun. Fracture. Bu da yine sanki P V E gibi ya. P V P'lik bir çok bir şey göremedim böyle hani. Aa bak bu P V P karakteri diyebileceğim skill yok yani. P V E'lik gibi. Arkadaşlar büyük ihtimal <laughs> fırt olmasını bekliyorum ben bu karakterin de. Bakarsınız şaşırır, ben şey yapar hani. Ters köşe yapar beni karakter. Bakarsınız evrensel erkeğe hakim olur. Bilemem. Oyun içi görelim. Ama yani çok iyi durmuyor özellikle hani skill'lere baktığımda. Heh yani <laughs> bir şey diyemeyeceğim maalesef. Neyse. Mephisto tier dört şey kategori dört skill'leri ikisinin de. yüzde elli H P artışı güzel. Enerji atak yüzde çok sanki iyi bir skill değil gibi ya. Daha iyilerini gördük gibi. Ama hani fena değil. Buraya baktığımızda ne oluyor? yüzde on bütün şeyleri, bütün şeylere şey neden oluyor? <laughs> yüzde on bütün atakları arttırır mı?
Tam anlamadım ya onu. Neyse. yüzde on da şey element hasarını arttırır işte. Değişik bir şey ya. Bu bayağı ya çok kötü olacak ya da çok iyi olacak gibi de. Çok kötü gibi ya. Tam çözemedim bunun ne olduğunu. Tüm element hasarlarını arttırıyor anladığım kadarıyla. Ha, karakter zaten tek element vurmuyor mu? Tek değil mi? Flame. Neyse. Olur öyle. Mephisto'nun artefaktı gelmiş. Kendine şey veriyor. Güzel. Ya aslında burada bir dirilme artefaktı iş yapardı da. Mephisto'da. Karakterin kendi dirilmesi var mı ya? Yok galiba değil mi? Yok. Bir oyun içinde bakmak lazım ya. Dirilmesi yok galiba da. Varsa bilmiyorum ya. Bu P V E güncellemesi gibi duruyor <laughs> arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Başka bir şey güncellememişler. Yani oyun hatalarını düzeltmişler ufak ufak. İşte ekipman falan filan. Final Battle muhabbeti var. Doktor Voodoo'nun işte bazı dillerde şey skill adı değişmiş falan. Böyle yani. Güncelleme kötü değil. Muhtemelen dediğim gibi Mephisto meta olur. Hellstorm'da bakarız sürpriz yapar da ben beklemiyorum <laughs> arkadaşlar. Öyle bir beklentide hani düşük tutun beklentinizi ya. Çünkü yok yani bir şey. Görebileceğim kadarıyla. Belki dediğim gibi çok farklı olur, bilmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Görüşürüz.